Bizim pamuk deposunda ne işimiz var dayı?
Yorgan yaptıracağım da Kamil.
Aslanım benim.
Beyaz nerede? Kamil çık çık. Koy Kamil'e bak Kamil'e.
Eskiden deli diyorlardı, şimdi hırsız diyecekler Allah'ım. Ne yapacağım ben şimdi ya?
Lan arkadaş bunlar da ne çulsuzmuş, şuraya bak ya.
Kim var orada?
Ne oldu dediniz siz bayrama?
Geceden beri eve gelmemiş abi.
Ben sana şifa getirdim diyeceğim.
Konuşacağım yani ha?
Ben sana konuşuyorum ya.
Me, me.
Doğup büyüdüğün yerde ilk kez mi fark ediyorsun yıldızları?
Çocukluğumdan beri senin yanında ilk defa kafamı kaldırıyorum gökyüzüne.
Bir gün gelir rüzgar savurur boşa. Sevgiyle doldur her gün gönlünü. Kırma kimseyi, dolu dolu yaşa.